Herkese merhabalar. Yeni bir ders videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugünkü dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu sekizinci sınıf üçüncü ünite Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesine ait kazanım testlerini beraber çözümleyeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Mustafa Kemal taarruz için ordunun yanı sıra kamuoyunu ve meclisi de hazırlamaya önem verdi. Bu amaçla halka dağıtılacak bildirileri kaleme aldı. Bazı milletvekilleri taarruzun bir an önce yapılmasını istemekteydi. Mustafa Kemal bu milletvekillerini ordumuzun kararı taarruzdur. Fakat bu taarruz erteliyoruz. Sebebi hazırlığımızı tamamen ikmale biraz daha zaman lazımdır. Yarım hazırlıkla yapılan tedbirle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten daha fenadır sözleriyle yatıştırdı. Bu gelişmeler doğrultusunda ordu bin dokuz yüz yirmi iki yılının yaz aylarında e, doğru taarruza hazır hale gelmişti. Buna göre Mustafa Kemal'in taarruzu ertelemesinin sebebi nedir diye sormuş. Evet, milletvekillerinin isteklerini yerine getirmek, e, bir defa milletvekillerinin e, taarruzu niye erteliyorsunuz, e, ertelemeyin e, çağrısı vardı. Mustafa Kemal de zaten taarruzu ertelemesinin sebeplerini üzerinde sorduğu için bu olamaz. Çünkü milletvekilleri bir an önce taarruzun yapılması konusunda Mustafa Kemal'e görüş bildirmişlerdi. Savunma savaşı yapmak, bir defa böyle bir düşüncemiz de yok. Çünkü Mustafa Kemal ne demiş? Ordumuzun kararı taarruzdur demiş. Yani taarruz yapmayı planlıyoruz, kafamıza koyduk. Fakat burada savunma yapmak doğru bir seçenek olarak söyleyemeyiz. Taarruzu yaz aylarında yapmak, bunu da söyleyemeyiz. Çünkü niye? Burada taarruz için yeterli zaman lazım denilecektir. Ordunun yenilenmesi lazım. Yani yarım tedbirlerle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten daha fenadır demiş. Yarım hazırlıklarla e, olduğu için ordunun taarruz etmemesini, yani şu ayda bu ayda şöyle olur böyle olur diye yaz ayında daha iyi taarruz edilir diye bir e, genel algı bu çerçevede söz konusu değil. Ordunun eksiklerini tamamlamak, bu bir defa doğru bir seçenek olarak işaretleyebileceğimiz seçenektir. Çünkü e, ordunun eksikleri var. Ordunun eksiklerini tamamlayıp orduyu taarruz gücüne ulaştırmak istiyor Mustafa Kemal. O yüzden taarruzu geciktirmektedir ki paragrafta açıkça bunu dile getirdiğini görüyoruz. Doğru seçeneğimiz o yüzden D seçeneği oluyor. Evet, ikinci sorumuzdan devam edelim. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında başkent Ankara'da Türk halkının katkılarıyla Kurtuluş Savaşı anısına zafer anıtı yaptırılmıştır. Atatürk anıtta asker kıyafetleri içinde Sakarya isimli atının üzerinde gösterilmiştir. Anıtın dört yanında taş kaideler üzerinde bronz dökümden üç figür bulunmaktadır. Bunlardan ikisinde ülkesini koruyup gözeten Mehmetçik, diğerinde ise cepheye silah ve cephane taşıyan Türk kadını tasvir edilmiştir.
Buna göre Zafer Anıtı'nda Kurtuluş Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir demiş. Evet, Türkiye'deki siyasi gelişmeler, siyasi gelişmelerden bahsedilmiyor. Tamamıyla Türkiye'nin yaşamış olduğu Kurtuluş Savaşı'ndan esinlenmiş bir şeyler var. E, tarihe yönelik, geçmişe yönelik bir şey var. Burada bir siyaset söz konusu değil. Milli egemenliğin önemi, halkın yönetimde olması, seçme seçilme e, anlamında bir ibare söz konusu yok. Yönetim şeklinden bahsedilmiyor. Oy kullanmak e, bu anlamda yöneticiler üzerinden meclisten de bahsedilmediği için milli egemenliğin önemini de burada göremiyoruz. Yurtta barış, dünyada barış, barış anlamı taşıyan bir e, anıt olduğunu da görmüyoruz. Ama milli birlik ve beraberliği sağlamaya yönelik bir anıt olduğunu görebiliriz. Çünkü burada hem Mustafa Kemal var, Türk kadını var, asker var. Yani vatanı topyekün birlik ve beraberlik içerisinde ne yaptık? Kurtardığımızı e, söyleyen, anlatan bir zafer anıtı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden milli birlik ve beraberlik dememiz doğru seçenek olur. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Kazım Karabekir Paşa Gümrü Antlaşması ile ilgili olarak şunları söylemiştir. E, Ermenilerin Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık. Kazım Karabekir Paşa, Kazım Karabekir Paşa bu sözüyle aşağıdaki hangisini anlatmak istemiştir? Evet, Sevr Antlaşması Ermenileri e, Ermeni hükümeti tarafından geçersiz sayılmıştır. Bir defa bu kesinlikle çıkartılabilir. Çünkü Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık diyor. Demek ki Sevr Antlaşması'ndaki haklarından, hükümlerden Ermeniler feragat etmiştir. Geçersiz saymışlardır Sevr Antlaşması'nda, böylelikle buna ulaşabiliriz. Doğu Anadolu'daki iki yeni devletin kurulmasına karar verilmiştir. Burada iki yeni devletin, işte eski devletin var olan şu vardı, bu vardı, şunlar yeni kuruldu diye bir ibare bize söylememiş. Ermeni devleti Sevr Antlaşması'nın yeniden düzenlenmesini istemiştir. Ki imzalarını geri aldırdık, aldırttık diyoruz. Burada yeniden imzalanmasının, yeniden görüşülmesiyle tabi bir şey yok. Tamamıyla Sevr Antlaşması'nın yürürlükten kalktığını ve kendilerine e, verilen ayrı, ayrıcalıklardan, imtiyazlardan vazgeçtiklerini dile getirdiklerini açıkça gösteriyor. Ermeni hükümeti Sevr Antlaşması'nın yeniden düzenlenmesini istemiştir. Bu da söz konusu olmaz bu sebepten. İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'nı yok saymışlardır. Burada İtilaf devletlerinin isimleri hiçbir şekilde geçmemiş. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar diye burada bahsedilmiyor. O yüzden bu seçeneği de eliyoruz ve doğru seçenek olarak A seçeneğimiz elimizde olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet, dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Wilson ilkelerine göre Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak, Türk olmayan milletlere de kendi kendini yönetme hakkı verilecekti. Ancak İngilizlerden destek alan Yunan askerleri on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'e çıkartma yaptılar ve İzmir'i işgal ettiler. İşgalden sonra Yunanistan'dan İzmir'e gemilerle Rum göçmenleri taşıdılar. Buna göre Yunanlıların İzmir'e Rum göçmenleri taşımasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Savaş tazminatı almak, bundan söyleyemeyiz. Tamamıyla savaş tazminatı almak isteseler herhangi bir şekilde savaşın sorumlusu olarak Osmanlı'yı tutup ne yaparlardı? Bu savaşı Osmanlı çıkardı, yıkımlar Osmanlı ödemeli diyebilirlerdi. Ekonomiyi canlandırmak, bunu istese ticari faaliyetler, ticari antlaşmalar yapılmış olurdu. Bunu da söyleyemeyiz. Halkın güvenliğini sağlamak ki halkın güvenliğini sağlamak istese işgal etmezdi ki hangi halkın güvenliğini sağlayacak? İzmir Osmanlı halkıdır. Dolayısıyla Osmanlı'nın halkının ve Osmanlı şehrinin güvenliğini ancak Osmanlı sağlar. Başka bir devletin buraya gelip de burayı işgal ederek buradaki güvenliği sağlaması çok doğru bir yargı olmaz. Ama İzmir'de çoğunluğu sağlamak istemeleri bu tabii doğaldır. Çünkü Batı Anadolu'da Rumların sayıları az olduğu için Rumlar kendilerince buradaki sayılarını fazla göstererek Türklerden dışarıdan ithal Rum getirerek kendi sayılarını fazla göstererek Wilson ilkelerinin hükmüne uygun olarak Batı Anadolu'nun İzmir'in kendilerine bağlanmasını istiyorlardı. Bu sebepten dolayı gemilerle Rum göçmenleri İzmir'e taşımışlardır. Kendi sayılarını fazla çıkartabilmek için. Evet, doğru seçeneğimiz D seçeneği oluyor. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu. Evet, biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu. Mustafa Kemal bu sözleriyle unsurlardan hangilerine önem verdiği söylenebilir. Askeri güç, tabii ki asker ordu dediği için askeri güç söz konusu olur. Eğitim ki irfan ordusu, ilim irfandan aklımıza gelecek. Bu da e, tahsil demektir, öğrenmek demektir. Eğitimle alakalı olduğu için, bilimsel gelişmelerle alakalı olduğu için eğitimi söyleyebiliriz. Ama burada biz siyaseti göremiyoruz. Yani siyaset dediğimiz işte yönetim biçimidir, yönetim şeklidir, anayasadır, partilerdir. E, bu anlamda üçü elediğimizde önümüze bir ve iki kalıyor. Doğru seçeneğimiz de B seçeneği bu sebepten oluyor.
Evet, altıncı sorumuzla devam edelim. Sakarya Savaşı sadece cephede değil, cephe gerisinde de bütün şiddetiyle devam ediyordu. Ankara'da bütün imkanlar seferber edilmiş, herkes vatan için yollara düşmüştü. Kadından erkeğine, yaşlısından gencine herkes bu savaşın içindeydi. Bu metinde hareketle Sakarya Savaşı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Evet, hemen bakıyoruz. Vatanseverlik duygusu ön plana çıkmıştır. Tabii ki ön planda olduğunu görüyoruz. Çünkü yaşlısından erkeğine, işte kadınından gencine herkesin seferber olduğu ve vatan için, vatanseverlik duygusunu ön planda tutarak vatanın kurtuluşu için mücadele ettiğini görüyoruz. Sadece ordu değil, millette de savaştadır. Burada söylemiş zaten, sadece cephede savaşan ordu değil, cephe gerisinde de Ankara'da da bütün imkanlarla seferber halk olmuştur. Dolayısıyla millet ve ordu e, birlikte mücadele ettiğini görüyoruz. Topyekün mücadelenin örneğidir bu zaten. Halkın ve milletin bir arada düşmana karşı harekette, e, birlikte hareket etmesi topyekün bir mücadeledir. Zaten Türklerin genel yapısında ordu millet anlayışı söz konusudur. Milli mücadele sona ermiştir ki buradaki ibarede, bu metinde dediği için, bize hareketle dediği için şu ibareden biz neyi çıkartamıyoruz? Milli mücadelenin sona erdiğini çıkartamıyoruz ki zaten bilgilerimizde e, milli mücadele silahlı safhası büyük taarruzdan sonra sona erdiğini söyleyebiliriz. O yüzden D seçeneği doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yedinci sorumuza bakalım. Şimdiye kadar uygulanan eğitim ve öğretim yöntemlerinin milletimizin gerilemesinde en önemli nedenlerden biri olduğunu kanaatindeyim. Onun için bir milli eğitim programında söz ederken eski devirlerdeki hurafelerden, yaratılışımıza hiç de uymayan yabancı fikirlerden, doğudan ve batıdan gelen etkilerden tamamen uzak, milli ve tarihi yapımıza uygun bir kültürü kastediyorum. Çünkü milli dehanın gerçek gelişmesini ancak böyle bir kültürle sağlanabilecektir. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi bir Maarif Kongresi'nde yaptığı bu konuşmada yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Geri kalmışın nedeni olarak eğitim programını görmüştür. Doğru. Ne demiş yukarıda zaten? <clears throat> Milletimizin gerilemesinin en önemli nedenlerden biri de eğitim kanaatindeyim, değil mi? Nedenlerden biri olduğu kanaatindeyim. Yani eğitim öğretim yöntemlerinin, tekniklerinin dolayısıyla buna ulaşılır.
Eğitim programında farklı toplumların taklit edilmesine karşı olmuştur. Ki buna da ulaşabiliyoruz. Nereden? Doğu ve batıdan değil mi? Gelen tüm etkilerden uzak demiş. Taklit edilmeyecek. Tamamen bize özgü, milli olacak olduğunu söylemiş. Gelişmenin ancak milli kültüre uygun bir eğitim politikasıyla mümkün olabileceğini düşünmüştür ki burada da zaten son cümlesinde onu dile getirmiş. Milli ve tarihi yapımıza uygun milli kültürü kastediyorum. Çünkü milli dehanın e, gerçek gelişmesi ancak böyle bir kültürle sağlanabilecektir demiş. Dolayısıyla üçüne de ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlanmış olan bu harekat Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir. Mustafa Kemal'in Büyük Taarruz'un önemini ifade ettiği bu sözlerden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz demiş. Büyük Taarruz'la alakalı e, sormuş. Büyük Taarruz başarıyla neticelenmiştir. Buna ulaşılabilir. Tarihe bir kez daha yazdıran muazzam bir eserdir demiş. Zaten yüksek kudretini, dolayısıyla bu bir zafer aldığımızın göstergesi oluyor. Yunanlara karşı büyük bir savunma savaşı verilmiştir. Burada bu e, beklesin. Evet, C seçeneğimizde hareket planı hazırlanırken her detay gözden geçirilmiştir ki bunu e, söylemiş, dile getirmiş, her safhasıyla düşünülmüş ve hazırlanmış, irade, e, idare edilmiş, zaferle sonuçlanmış olduğunu söylemiş. Türk ordusu daha önce de böyle kahramanlıklar göstermiştir ki bunu da nereden çıkartıyoruz? Tarihe bir kere daha. Demek ki daha öncesinde de yazdırdık ve bir kere daha böyle e, de, kahramanca, devasa bir kahramanlığı e, tekrardan ne yapıyoruz? Yazdırmış oluyoruz. Ama Yunanlara karşı büyük bir savunma savaşı verilmiştir. Ki burada e, Büyük Taarruz'un kime karşı, ne şekilde, nasıl, savunma mı, taarruz mu ki adı üstünde zaten Büyük Taarruz dediği için arkadaşlar Büyük Taarruz Savaşı ile alakalı e, bunun bir savunma olması ki buradaki ibare savunma olması mümkün olmayacağı için doğru seçeneğimiz B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. Lozan Barış Antlaşması'na göre Ege adalarında Gökçeada, Bozcaada, Tavşan Adaları Türkiye'ye, Limni, Semadirek, Midilli, Sakız, Sisam ve Nikerya adaları ise Yunanistan'a bırakılacaktı. Fakat Türkiye antlaşmaya Yunanistan'ın bu adalara deniz üssü kuramayacağına dair bir madde ekletmiştir.
Türkiye bu maddeyi antlaşmaya ekleterek, ki hangi maddeydi? Ee, Yunanistan'ın bu adalara deniz üssü kuramayacağına dair bir madde. Ege adalarını silahsızlandırmayı hedeflediği söylenebilir. E, diplomatik ilişkileri geliştirmeyi, burada diplomatik ilişkilerle alakalı bir şey olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü diplomatik ilişkileri geliştirmek iki devletin arasında yapılan müzakereler, görüşmeler, antlaşmalar, e, çıkarlar doğrultusunda yapılan e, her türlü e, imtiyazlı e, görüşmelerle oluşur. Diplomasi budur. E, burada bunu göremiyoruz. Sınırlarını güvence altına almayı, bu tabii ki mümkündür. Çünkü niye? Bu adalara deniz üssü kurarsa Osmanlı'nın, yani Türkiye'nin ya da e, ne olacaktır arkadaşlar? Deniz kıyısındaki e, sahil güvenliği tehlikeye girmiş olacaktır kıta sahanlığı anlamında. İşte bu sebepten dolayı bu adaları silahsızlandırmak isteyecektir. Ve e, iki seçeneğini elediğimizde bir üç seçeneği olan C seçeneğimizi işaretlememiz doğru olur. Evet, onuncu sorumuza bakalım. Bu fotoğraf dikkate alındığında Cumhuriyet'in ilk yılların, yılları için ki fotoğrafa bakıyoruz. bin dokuz yüz otuz beş milletvekili seçimlerinde vatandaşlar oy kullanırken, ki burada da kimi görüyoruz? Kadınları görüyoruz. bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde oy kullanıyorlar. Türk kadını seçme hakkı verildiği, evet seçiyor. Yani seçilme hakkı, oy kullanma hakkı verilmiştir. Ülke yönetiminde halkın söz sahibi olduğu, bunu da görüyoruz. Yani ülke yönetiminde halk söz sahibi. Yani ne demektir ülke yönetiminde halk söz sahibi? Demek ki halk kendini yönetecek kişileri seçebiliyor demek. Tek dereceli seçim sistemi uygulandığı ki yargılanan hangisi çıkarılamaz ki tek dereceli mi, çift dereceli mi, nasıl bir seçim yapıldığını biz burada göremeyiz. bir ve ikiye ulaştığımız için onları eliyoruz ve doğrudan B seçeneğimiz kalmış oluyor. Ki e, tek dereceli mi çift dereceli mi seçim sistemini buradan, bu fotoğraftan yorumlayamayız. Sadece orada bize Türk kadının oy kullandığını ve dolayısıyla Türk kadını kullanırken erkeklerin de oy kullandığını ve oy varsa da yöneticilerin oyla belirlendiğini bize gösteriyor. Evet, on birinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eserinden alınan bazı bölümler verilmiştir ki Yaban, milli mücadeleyi anlatan, milli mücadeleyi tasvir eden, milli mücadelenin edebiyatımıza bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bakalım ne demiş. Onlara İstanbul'un dört devletin askeri işgali altında olduğunu, İzmir'in ta Bursa'ya kadar Yunanlar tarafından istila edildiğini, Adana'dan Fransızların henüz el çekmediğini, Urfa'da, Antep'te kanlı olayların cereyan etmekte olduğunu haber veriyor. Her birinin yüzüne ayrı ayrı bakıyordum.
İstanbul'da ne padişahın, ne devletin, ne hükümetin itibarı kaldı. Yüzbaşı rütbesinde yabancı subaylar sadrazamlara emir veriyor, padişaha filan adamı filan yere tayin et diye akıl veriyor. Memleketin büyüklerini, akıllı adamlarını Malta adasına sürdüler. Kimseye göz açtırmıyor, söz söyletmiyorlar. Ne acıklı değil mi? Evet, yukarıdaki metinden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Yunanlar ve Fransızlar Anadolu'da işgal faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Söylüyor zaten e, İzmir'in Bursa'ya kadar Yunanlıların ki Adana'dan Fransızların henüz el çekmediğini değil mi söylemiş. Toplumdaki aydın insanlar itilaf devletleri tarafından baskıya maruz kalmıştır ki burada akıl adamları, memleketin büyükleri, akıl adamları Malta'ya sürgüne gönderildiler. Kimseye göz açtırılmıyor demiş. Ona da ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti'nin otoritesi sarsılmış. Buna da ulaşıyoruz. Nereden ulaşıyoruz? Yüzbaşı rütbesindeki yabancı subaylar sadrazama emir verirken padişaha dahi akıl veriyorlar. Bu da nedir? Bizim itibarımızı, otoritemizi yerle bir eden bir ibaredir. O yüzden üçüne de ulaşılır ve doğru seçenek D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, on ikinci sorumuza bakalım. Osmanlı'nın son dönemleri, dönemlerinde Avrupalı devletleri birçok bahaneyle devleti iç işlerine müdahale ettiler. T B M M heyeti Lozan Barış Antlaşması'nda alınacak kararlarla yeni kurulan Türk Devleti'nin iç işlerine müdahale bulunmamasını engellemeye çalışmıştır. Lozan Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinin hangisi bu doğrultuda alınan kararlardan biri değildir? Ne yapmak, hangi anlamda iç işlerimize müdahale bulunmasını engellemeye çalışıyoruz Lozan'da. Bu doğrultuda alınan kararlardan biri değildir demiş. Kapitülasyonları kaldırarak ekonomik değil mi? Ekonomik olarak e, iç işlerimize dahil olmalarını engelledik. Yine Duyun-u Umumiye Teşkilatı'nı kaldırarak aynı zamanda yine ekonomik anlamda iç işlerimizi ve ekonomik serbestliğimizi sağlamış oluyoruz. Nereden ne şekilde ne, nasıl gelirler elde ettiğimizi ve nereye ne şekilde harcayacağımız anlamında özgür ve hür oluyoruz. Anadolu'daki bütün gayrimüslimler Türk vatandaşı sayılarak azınlık e, dediğimiz azınlıkları kullanarak iç işlerimize karışmalarında yine bu şekliyle engellemiş olacağız. Boğazlar Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yürütülecek. Evet, burada ne demek? Yani iç işlerimize müdahale bulunmasını engelleyemiyoruz. Çünkü Osmanlı'dan kalan, Osmanlı'dan kalan Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olan boğazlar ki e, bunlar Çanakkale ve İstanbul boğazlarıdır. Bu boğazların tamamıyla tasarruf hakkı Türklere verilmemiş. Kurulan Uluslararası Boğaz Komisyonu tarafından yürütülecek, yönetilecek. Bayrağı ayrı, ekonomisi ayrıdır. Aynı zamanda boğazların her iki yakası da belli bir kilometreye kadar savunmasız bırakılmış asker bulundurulamayacaktır. Bu da kendi topraklarımızdaki kendi hürriyetimizin, egemenlik anlayışımızın, hakkımızın kısıtlandığını ve milli bağımsızlığımıza ters bir durum oluşturduğunu bize gösteriyor. Evet. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.